İstanbul'da 3 metre kar yağarsa İstanbul'un tarihi silüeti beyaz bir örtünün altında kayboluyor. Ayasofya ve Sultanahmet Meydanı devasa kar yığınlarıyla kaplanmış, turistler ve yerliler dizlerine kadar kara gömülerek yürümeye çalışıyor. Martılar bile uçacak yer bulamıyor. İstiklal Caddesi'nde ünlü kırmızı tramvay, rayların tamamen kaybolduğu buzul gibi sokaklarda sıkışıp kalmış. Kar fırtınası nedeniyle esnaf dükkanlarını açamıyor, simitçilerin arabaları bile karın altında kaybolmuş. Bosforus Köprüsü adeta bir buz tüneline dönmüş. Araçlar ilerleyemiyor. Köprü üzerindeki yaya yolları ise kar duvarlarıyla çevrili. Ortaköy Camii karla örtülmüş minareleriyle masalsı bir görüntü sunuyor. Boğaz'ın yüzeyi donmaya başlamış. Tekneler buz kütleleri arasında ilerlemeye çalışıyor. Bu manzara İstanbul'un hiç görmediği bir kışın izlerini taşıyor. Acaba böyle bir fırtınaya şahit olacak mıyız?